Ten zero one, I'm sorry, sir, request again.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, evet, korkunç oyunlar, bir saniye.
It is three thousand, uh, Golf Mike, uh, actually amend altitude to
Bunların seslerini azıcık kısayım da. Arkadaşlar bugün korkmamaya çalışacağız. Aynı Saniye Hanım diye bir kanal var, ondan gördüm. Çığlık atma hakkı var. İşte ben üç kere çığlık atarsam bazıları jumpscare yollayacak ve ben jumpscare yollarınızı göremeyeceğim. Bu sayede korkacağım. Evet. Her büyük jumpscare, evet, beş yüz T L'ye en büyük jumpscare gönderebilirsiniz. Hadi bakalım. Acaba bugün korkmak için ne olacak? Şu anda galiba biri geldi. Bir saniye. Evet arkadaşlar, arada azıcık tartışma çıktıktan sonra devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar şöyle bir sıkıntı vardı. Ben neden neden jumpscare yollamanızı istiyorum ki ya? Abi büyük salaklık yaptım kesin. Evet. Cam e, üç kere çığ, üçüncü çığlığımı attığım anda video biter. Hadi bakalım. Biri galiba jumpscare olacak çünkü ha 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 dedi. Ee, şu anda WhatsApp'tan yazışıyorlar. Nasıl oluyor ki o? Hadi bakalım. İnelim. O ses ne ya? Be, ben Allah'tan önceden bu oyunda gelişmişim arkadaşlar. Ah! Ya niye jumpscare yolladın? Az kalsın çığlık atıyordum. Tamam. Daha üç hakkımız var arkadaşlar. Sıkıntı yok. Tamam, birinci çığlığımı attım. Asla çığlık atmamam gerekiyor. Son iki çığlık hakkım kaldı. Tamam, şunun seslerini açayım. Jumpscare son ses gelsin diye korkmak lazım abi. Kim yolladı lan o jumpscare'ı? Lan silahı unutmuşum, koş. Benim silah almam lazım. Birisi gerçekten bu arada jumpscare yolladı ve ben göremiyorum kimin yolladığını.
It is three thousand, uh,
Ama teşekkürler. yüz liraya yapmış galiba. Çünkü o S L A şeydi, yüz lira koydum. Beni zengin ediyorsunuz, eyvallah. Allah razı olsun. Bu ama bu teker teker sıkıyor, bu tarıyor. Ne kadar mantıklı değil mi? Evet. Hadi bakalım, devam. Son gaz devam. Acaba e, daha bunlarla, bu zombilerle savaşırken kaç tane jumpscare yiyeceğim? Bunu bilmiyorum arkadaşlar.
Bak kesin şimdi biri bana essela yollayacak. O yüzden korkmayacağım. Ya da beni fakeliyor da olabilirsiniz bunu söylediğim için şu an. Ne yapıyor? Arkamdan mı geliyor? Ne açayım ben? O çığlık sesini duydunuz. Hadi bakalım. Evet. Ben buranın taktiğini biliyorum bu arada. Asansör daha gelmeden, inmeden abi. Şurada inebiliyormuşuz. Aynen öyle. Çok kolaydı dostum. Aa, ücretsiz demir kazma. Ben bunu unuttum lan. Oyunu o kadar süredir oynamıyorum ki. Arkadaşlar benim bildiğime göre iki bin on dokuzda çıkmış. Bakmadım ama benim ta- tahminim o. Çünkü buna benzer bir oyun da vardı. Şimdi benim bundan para elde. Git ya, git git. Az kalsın çığlık atıyordum. Wow. Tamam. Kurtulacağım. Alalalalalalala. Hepiniz ölün. Tamam. Şimdi burada ben para kasmam lazım. Yoksa yeni silahlar alamayacağız. Ben, ben farkında değilim bunun geldiğinin. Dalmışım. Galiba öldüm. Kesin öldüm. Eşim, dostum, yandaşım. Tamam öldüm. Bari buna para kasayım be. O kadar dalıyorum ki abi bu oyuna. Lan bak tıklanmıyor. Oha, taramalı yaptım lan. Kazma taramalı oldu, gördünüz mü? Büyük ihtimalle gördünüz. Çünkü onu görmeyen <laughs> neyse. Tikit tikit tukut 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 tukut. Hadi. İyiymiş. Şu anda iyi gidiyoruz. Acaba kim jumpscare yolu? O ne lan? Bu arada jumpscare bitti de size daha önce gelmiş olabilir. Bana direkt geldi. Kastı çünkü video, fark ettiyseniz. Tıkladım ama para kasamadım. Dostum. Ah, jumpscare yollamayın arkadaşlar lütfen. Bak size yalvarıyorum ya. Video daha beş dakika oldu. Ne kadar jumpscare yolladınız siz? Ee, merhaba. Ne bu? He, he, yardım. Bu ne? Ne bu? Yardım. Lütfen dinle. Kristal.
Yemezler. Tamam. Daha büyük bir jumpscare atabilirler ama. Haydi bismillah. Zombi kıyamete çıktı arkadaşlar. Dur, şuradan zıplamam lazım benim. Koş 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 koş. Asansör, sana ihtiyacım yok. Sen benim için fazla yavaşsın. Evet. Şimdiciğime. Burada lurker mı var? Ben burada lurkerlarla karşılaşıyordum da ondan sordum kendime. Evet, buradan direkt, aa bak lurker var. Ben buradan parkur yaparak ilerleyeceğim. Burada soluk olmuyor muydu ya? Aa, Dweller. Aa, soluk var. Bakın orada. Ne haber lan soluk? Dur, sık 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 sık. Belki ölür. Ama benim amacım onu öldürmek. Aa, serseri zombi kaç. Bu arada ben tamam onu saymayın çünkü her zamanki videomda alışkın ettiğim. Hala iki tane çığlık hakkım var. Boş verin, boş verin. Evet, ilerliyoruz. Toksik ne? Peki. Peki peki peki. Evet, burada lağım var. Şaşırmadım. Hiç şaşırmadım hem de. Buradan mı gideceğim? Ben ne yapacağım? Yalnız buradan bok mu sıçrıyor? Bilmiyorum ki. Düveller de yetti be. Lan havaya niye bakıyorum ki ben ya? Oy abi oy. Ben de işleri var. Evet, öldürdüm kendimi. Çok güzel. Mükemmel. Arkadaşlar hep ölsek de çığlık atmamak önemli değil. Sanırım video çabuk bitecek. Çünkü ikinci çığlığımı da attım. Son bir hakkım kaldı. Evet. Şimdi bu sefer kendime söz veriyorum ki çığlık atmayacağım. Güzeleceğim. Al. First aid. Al. L X üç, L X iki. Aldım hepsini. Tamam. Ben Minecraft'e gideceğim çünkü orada para kasmayacağım. Orada sıfır sıfır dört diye bir noob vardı. Onu öldürmeye çalışacağım. O, sıkıştım. Onu öldürünce çünkü bayağı iyi para veriyor galiba, yani hücre. Dur bakalım. Daha yeni yeni gidiyoruz araya elli bire. Bak jump, jumpscare yollamazsanız size Google Play kodu hediye edeceğim. Ah, solu öldürdüler. Tamam, Ryan'la Ryan'la Ryan'la. Aa, Brute Zombie.
Ee, ben öldüm ama olsun, tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hemen şöyle koşalım. Ee, silah alalım. Bu arada kesin jumpscare gelecek. Şimdi siyahı alıyorum. Vallahi bak ayıp oluyor ama çok beklettiniz. Şimdi yollama zamanı biliyorsunuz. Ee, tamam. Ben Sonic X'den çok korkuyorum ya. İnşallah o karşıma çıkmaz veya birini öldürmez. Çünkü o bağırış sesi geldiğinde ben çok korkuyorum. Ha, şuraya bakayım. Sonic burada mı? Sonic neredesin? Merhaba, selam. Evet. Burada dumyalar var. Merhaba dumya. Tam ortadan ortadan vurdum. Türkçeyi katlettim aynı zamanda. Hadi bakalım. Bu arada uzun süredir hiç jumpscare gelmiyor ha. Eyvallah abi. Gerçi size zaten ben yollamayacaktım ki şey Google Play kodu sizi denedim. Si, o sırada siz yok oldunuz ve beni jumpscare'lamaya çalışıyorsunuz. Bu sayede videoyu kapattıracaksınız. Aa, merhaba Tiger. Ben ölüyorum. Tamam, sıkıntı yok. Zaten bu videodaki amaç ölmemek değil ki. Evet, bu sefer silahsız gideceğim. Silahsız gidersem belki daha iyi olur, değil mi? Öyle olabilir yani. Evet. Buraya geldim. Ve arkadan araba sesleri geliyor. Birileri küçük jumpscare yolluyor. Bak ama abi şunu unutmayın ki. Attım çalı, attım.